Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün seg marka çamaşır kurutma makinesi aldım. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. yedi kiloluk programları arkadaşlar. Şöyle kapağını açayım. Şöyle iç kısmı. Evet arkadaşlar, iç haznesi bu şekilde. Burada toz haznesi var. Şu şekil. İki tane toz haznesi varmış arkadaşlar. Bir burada, bir de şöyle. Burada toz haznesi var. Onu şu şekilde açıyoruz. Böyle çıkartıyoruz. Bu da diğer toz haznesiymiş arkadaşlar. Arkadaşlar buraya biriken toz haznesini de süpürgeyle çekiyormuşuz. Ee, servis öyle söyledi. Şöyle geri aynı şekilde kilitliyoruz burayı. Programları var arkadaşlar burada. Böyle gömlek e, kurutma. Burada havalandırmada e, aldığımız, dışarıdan aldığımız ürünleri, ma- malzemeleri, kıyafetleri havalandırmak için on dakikalık program, otuz dakikalık, altmış dakikalık program var. Burada kot programı var. E, kotları kurutmak için. Burada ütü kuruluğu diyor. Burada işte dolap kuruluğu arkadaşlar. Kırışık için, bebek giysileri için var. Ee, arkadaşlar burada da su tankını boşaltınız diye e, dolduğu zaman su tankını boşaltmak için bir ışık yanıyormuş. Filtre, filtre dolduğu zaman filtre temizleme ışığı. Bu da yoğuşturucu temizleyiniz diyor. Burada arkadaşlar saat var. Saatleri gösteriyor. Burada istediğimiz zaman gecikmeli başlatabiliyormuşuz. üç saat, altı saat, dokuz saat bastığımız zaman kırışık önleme var. E, bastığımız zaman biraz daha az kırıştırıyor. Burada başlat beklet tuşu var. Arkadaşlar bir de burada su haznesi varmış. E, gelen su, boşaltılan su buraya birikiyor. Buradan boşaltıp tekrar yerine takıyoruz. Bu emilen su yani arkadaşlar, kuruttuğu çamaşır makinesini kuruttuğu su, o akan su bunun içine birikiyor. Bu su haznesi, bunu da sonra boşaltıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tam olarak e, makinamızın, kurutma makinamızın markası seg K M yedi yüz bir olarak geçiyor. Bir de arkadaşlar servisin söylediği şu var. İç haznesine, iç kısmını, burasını sade sodayla silin dedi. Sade sodayla silmesi gerekiyor. Herhangi bir karbonat veya sirkeyle sildiğimiz zaman kararma oluyormuş. Sade so- sodayla silmemiz gerektiğini söyledi. Makinamız bu şekilde arkadaşlar. E, kullananlarınız varsa eğer e, Arkadaşlar eğer kullananlarınız varsa yorum kısmına yazarsa çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.